Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde HUD suresi 72. ayet-i kerimeden 81. ayeti celleye kadar inşallah tefsir ve irabı üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Galet ya veyleta e elidu ve ene acizu ve hâzâ ba'li şeyhâ. Sare hayret içinde dedi ki, heyhat, şaşılacak şey, ben mi doğuracağım? Ben yaşlı bir kadın ve işte çok yaşlı bir ihtiyar kocam İbrahim. Nasıl bizim çocuğumuz olur? İnne hâzâ leşey'ün acibün. Bu garip bir iştir. Şimdiye kadar böyle bir şey olmamıştır. Sare validemiz o gün 99 yaşında, İbrahim Aleyhisselam ise 120 yaşında idi. Kalu eta'cebine min emrillah. Melekler dediler ki, ihtiyar eşlerden çocuk yaratması hususunda Allah'ın kudretine ve hikmetine mi şaşıyorsunuz? Bu Allah'ın kudreti karşısında şaşılacak bir şey değildir. Rahmetullahi ve berekatühü aleyküm ehlel beyt. Ey İbrahim'in ehli beyti! Allah size rahmet etsin ve size bereket ihsan etsin. İnnehu hamidun mecid. Şüphesiz Yüce Allah sıfatlarında ve zatında övülmüş ve yücedir. Kulları tarafından övülmeye ve yüceltilmeye layıktır. Bu yukarıda müjdenin güzel bir sebebi olarak zikredilmiştir. فَلَمَّا ذَهَبَ عَنْ إِبْرَاهِيمَ الرَّوْعُ. Misafirlerin melek olduğunu anladığında daha önce İbrahim'in kendinde hissettiği korku gidip de kalbi misafirlerine ısınınca ve caethü el büşra ve kendisine çocuğu olacağına dair müjde gelince yücadiluna fi kavmi Lut. Lut kavminin helak edilmesi hakkında meleklerimizle mücadele etmeye başladı. Maksadı iman ederler ümidiyle onların azabını ertelemekti. Melekler biz bu şehir halkını helak edeceğiz deyince İbrahim Aleyhisselam onlara ne dersiniz, İçlerinde 50 Müslüman varsa onları helak mı edeceksiniz dedi. Melekler hayır dediler. Hazreti İbrahim peki 40 kişi varsa dedi. Melekler hayır dediler. Bu şekilde aşağı inmeye devam etti. Nihayet onlara şöyle dedi. Eğer orada bir tek Müslüman kişi varsa onları helak edecek misiniz dediler.
Melekler de hayır dediler. O zaman onlara işte orada Lut var dedi. Melekler dediler ki biz orada olanları daha iyi biliyoruz. Karısı hariç Lut'u ve ailesini kurtaracağız. Karısı geride kalacaklar arasındadır. İnne İbrahim le halimün. Şüphesiz İbrahim halimdir. Yani kendisine kötülük edenden intikam alma hususunda acele etmez. Evvahun münib. O kalbinin inceliğinden dolayı çok üzülür ve vah ah eder. O Allah'a çok itaat edicidir. Ya İbrahim a'riz an haza. Melekler dediler ki ey İbrahim, Lut kavmi hakkında mücadeleyi bırak. Artık onlara azap edileceğine dair hüküm kesinleşmiştir. İnnehu kad câe emru rabbik. Şüphesiz onların helak edileceğine dair onların emri geldi. Ve innehum atihim azabun gayru merdudin. Şüphesiz onlara geri çevrilmeyecek büyük bir azap gelmektedir. Ve lemmâ câet rusulünâ Lûtan sî'e bihim. Melekler Lut'a gelince onu fenalık ve sıkıntı bastı. Çünkü o melekleri insan olarak gördü ve kavminin onlara bir şey yapmasından korktu. Ve zâga bihim zer'an. Misafirlerin gelmesinden dolayı ahlaksız kavminin onlara bir kötülük yapmasından korkarak üzüldü. Ve gâle hâzâ yevmün asîb. Bu çok kötü bir gün dedi. Ve câehu kavmuhu yuhra'ûne ileyh. Kavmi misafirlere kötülük yapmak maksadıyla onlara koşarak geldiler. Sanki onlar buna itiliyorlardı. Ve min qablu kânû ya'melûne seyyiâti. Bundan önce de onların adeti erkeklerle zina etmek ve fuhuş yapmaktı. Onun içindir ki açıktan açığa fuhuş yapmak için koşarak gelmekten utanmadılar. Onların koşarak gelmelerinin sebebi şuydu. Lut'un kafir karısı misafirleri ve onların güzelliklerini görünce evden çıkarak kavminin meclisine geldi ve onlara şöyle dedi. Bu gece Lut'un öyle genç misafirleri var ki ben onlar gibi güzelini görmedim. Bunu duyunca hemen koşarak Lut'a geldiler. Kâle ya kavmi haulâi benâti hünne etheru leküm. Lut onlara dedi ki ey kavmim, işte şunlar bu beldenin kızlarıdır. Sizi onlarla evlendireyim. Bu sizin için daha temiz ve daha iyidir. Her peygamber şefkat ve terbiye hususunda ümmetinin babası olduğu için ümmetinin kadınlarına kızlarım dedi. Fettekullâhe ve lâ tuhzûni fî zayfî.
Allah'ın azabından korkun. Misafirlerimin yanında beni rezil edip küçük düşürmeyin. Eleyse minküm raculun raşid. Bu soru kınama ifadedir. Yani içinizde bu kötü fiile engel olacak akıllı, aklı başında bir adam yok mu? Galu lekad alimte ma lena fi benatike min hak. Kavmi ona dedi ki ey Lut, biliyorsun ki bizim kadınlara ihtiyacımız yok. Onlara karşı bir istek de duymuyoruz. Ve inneke lete'alemu ma nurid. Şüphesiz sen bizim maksadımızı biliyorsun. Maksatları erkeklerle ilişkide bulunmaktı. Pis maksatlarını ona açıkça söylediler. Allah onlara lanet etsin. Kale lev enne li biküm kuvve. Lut dedi ki keşke benim sizin eziyetinizi onlardan savabilecek bir kuvvetim olsaydı. Ev avi ila rüknin şedidin veya size karşı bana yardım edecek bir aşirete ve yardımcılara sığınsaydım. Burada lev edatının cevabı mahsuftur. <clears throat> Hadiste şöyle buyurulmuştur. Kardeşim Lut'a Allah rahmet etsin, kuvvetli bir yardımcıya sığınmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sözüyle şunu kastediyor. Allah onun yardımcısı ve destekçisiydi. O onun sağlam ve kuvvetli bir dayanağıydı. Yüce Allah Lut aleyhisselamdan sonra akrabaları tarafından desteklenmeyen hiçbir peygamber göndermedi. Allah'ın melekleri Hazreti Lut'un zayıflığına ve yardımcısız kaldığına üzüldüğünü görünce قَالُوا يَا لُوطُ اِنَّا رُسُلُ رَبِّكَ لَنْ يَصِلُوا اِلَيْكَ. Ona dediler ki biz senin Rabbinin elçileriyiz. Onları helak etmek için gönderildik. Onlar asla sana zarar veremez ve bir kötülük de yapamazlar. Fi esri bi ehlike bi kıt'in minel leyl. Gecenin bir bölümünde aile efradını çıkar. Gecenin son bölümünde sen ve ailen onların arasından çıkın. Ve la yeltefit minküm ahadun illa imra'atek. Sizden hiç kimse geri dönmesin. Ancak karın hariç o diğerleri gibi helak olacaktır. Vatanlarını terk etmelerine üzülmemeleri için geriye dönüp bakmalarını yasakladı. Lut'un karısı azabın korkunç sesini işitti, döndü. Vah kavmim dedi. O anda bir taş gelip onu öldürdü.
İnnehu musibuha ma esabehum. Şüphesiz kavmin başına gelen azap karısının başına da gelecektir. İnne mev'idehumus subh. Onların azap edilmeleri ve helak olmaları için vaat edilen zaman sabahtır. Eleyse subhu bi garib. Lut aleyhisselam kavmine olan öfkesinden dolayı onların azabının çabuk gelmesini istedi. Melekler ona sabah vakti yakın değil mi dediler. Kavmi misafirlerin geldiğini işitince Lut aleyhisselama doğru koştular. O da kapıyı kilitledi ve kapının ardından kavmiyle mücadele ederek melekleri korumaya başladı. Duvarların üstüne çıktılar. Melekler Lut aleyhisselamın sıkıntısını görünce dediler ki ey Lut, kapıları aç, biz onlarla baş başa bırak. Bizi onlarla baş başa bırak. Bunun üzerine Lut aleyhisselam kapıyı açtı. Cebrail aleyhisselam kanadıyla onlara vurdu ve gözlerine silme çekti. Kör oldular. Bizi kurtarın diyerek geri döndüler. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Onlar Lut'un misafirlerine kötülük yapmayı planlamışlardı. Hemen biz onların gözlerini kör ettik. Bu Kamer Suresi ayet 37'de. Bundan sonra Lut Aleyhisselam tan yeri ağarmadan önce kendisiyle beraber olanları yola çıkardı. Onlara azap edilme vakti gelince Yüce Allah Cebrail'e emretti. O da Lut kavminin şehirlerini sınırları ile beraber yeryüzünde söküp yukarı kaldırdı. Ve şehirler içindekilerle beraber o derece göğe yaklaştırdı ki gök halkı horozların ötmesini ve köpeklerin ulumasını işittiler. Bundan sonra Cebrail aleyhisselam o şehirleri ters çevirerek salıverdi. Bunun arkasından da Yüce Allah üzerlerine taş yağdırdı. Evet, bu sayfadaki anlamı bu şekilde tefsir olarak ne yapıyor? Allah-u Teala bize bildirmiş oluyor. Şimdi aynı sayfanın irabı üzerinde duruyoruz inşallah. Galet. Bismillahirrahmanirrahim. Galet mazi fiil. Fetha üzere mebni ta ta'yı te'nis. Evet. Ya veyleta'daki ya nida, veyleta ise münada. Evet. Elidü'deki e istifham edatı. Evet. Elidü muzari fiil. Mefraf alameti damme, faili vücube müstetir ene.
Ve ene acizündeki vav haliye ene zamir munfasıl mebni fi mahalli raf mübteda acizün haber merfu alameti damme. Ve hayda ba'li vav atıf hayda yine ismi işaret mebni mahallen merfu mübteda ba'li haber. Şeyhan hal mansup nasb alamet fetha. İnne hâzâ inne müşebbe hâzâ innenin ismi mahallen mansup leşeyün lam burada tekit edatı şeyün haber. İnnenin haberi merfu acibün de onun sıfatıdır. Kalu mazi fiil damme üzere mebni vav faili e teacebine e istifham teacebine muzari fiil. Evet, nun onun nesidir? Faili min emrillahi mef'ulü bi gayri sarih. Rahmetullah müpteda, rahmetü müpteda, muzaf, Allah muzaf ve berekatühü rahmet üzerine matuf, aleyküm ise şimdi cümle olarak haber merfu, burada mahallen merfu. Ehlel beyti nidası mahsuf münada, üslubu masup izafetle geldiği için. İnnehu hamidun mecidun, innehu müşebbehü, innenin ismi mahallen masup, hamidun haberi merfu, mecidun ikinci haber. Felemma zehebe fe istikna fiilemma şart ve tafsil edatı zehebe mazi fiil an İbrahim'e mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup errav'a fa errav'u burada fail. Zehebenin faili merfu. Ve caet vav atıf caet mazi fiil. <coughs> Ta te'nis hü mef'ulü bi sarih mahallen mansup el büşra fail merfu takdiran. Yücadilü muzari fiil merfu alameti damme faili müstetir ve na mef'ulü bi sarih mahallen mansup. Fi kavmi Lut ise izafetle mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup. İnne İbrahim le halimün İnne müşebbe İbrahim'e onun ismi mansup le halimün lam tekit müzahlaka halimin onun haberi innenin haberi merfu evvahün ikinci haber münibün de üçüncü haberdir. Ya İbrahim'e yani da İbrahim'e münada üslubu merfu alem isim e'ariz emir fiil çünkü üzere mebni fail vücube müstetir ente an hayda mef'ul bi gayri sarih innehu müşebbehü onun ismi mahallen masup kat tahkik edatı cai mazi fiil emru faili muzaf rabbike muzaf muzafili.
Ve innehum vav atıf innehum müşebbehehum zamir muttasıl mebni fi mahalli nasb ismi inne ati evet him dediğimiz zaman da burada da innenin haberi efendim azabün onun faili, atinin faili, gayru merdudün dediğimiz zaman o da sıfat muzaf muzaf ileyh. Felemma caet vav istinaf elemma şart ve tafsil caet mazi fiil tatayı teknis rusulü fail merfu alameti zamme muzaf ileyh ludan mef'ul bisari si'e bihim si'e mazi meçhul bihim ise onun naibi faili mahallen merfu ve zaga mazi fiil fail müstetir hüve bihim mef'ul bi gayri zer'an temiz masub nasb alamet fetha ve gale vav atıf gale mazi fiil fail müstetir ve hayda müpteda yevmün haber asibün de onun sıfatıdır. Ve caehu vav atıf cae mazi fiil hü mef'ul bi sarih kavmü onun faili merfu muzaf muzafle kavmü muzaf muzafle yuhra'une muzari meçhul vav naibi fail ileyhi mef'ul bi gayri sarih ve min qabli vav vav haliye min qabli hal mahallen mansup kânü mazi fiil damme üzere mebni vav kânenin ismi nakıs ya'melune muzari fiil merfaf alamet müsibetunun vav faile beraber kânenin mahallen mansup haberi es-seyyiati ya'melunenin mef'ulü bih sarihi. Kâle ya kavmi kâle mazi fiil fail müstetir ve ya nida kavmi münada üslubu mansup mütekellim yasına muzaf haulâi ismi işaret mebni mahallen merfu müpteda benati şibi cümle haber mahallen merfu hünne müpteda zamir edheru haber merfu leküm haberin mamülü. Fettehullâhe fe rabıt ittegu emir fiil mebni bi asfin vav fail Allah mef'ul bisarih ve la tuhzuni vav atıf la nehi ve cezmedatı tuhzuni burada muzari fiil mezum nun nun vikaye kesradan ivaz mütekellim yasından ivaz kesra evet vav faili fi zayfi de mef'ul bi gayri sarih mahallen masup eleyse minküm İstifham leyse mazi fiil nakıs minküm şibi cümle olarak mukaddem haberi racülün muakhar müpteda raşidün de racülünün nesidir? Sıfatıdır. Kalu evet mazi fiil damme üzere mebni ve faili evet lekad alimte dediğimiz zaman da evet lam burada cevapta geldi. Kat tahkik kasemin cevabı kat tahkik edatı alimte mazi fiil te zamir mutasım bi fi mahal rafail ma mef'ulü bisarih lena haber mukaddem haber şibi cümle olarak mahallen merfu fi benatike haberin mamülü min hakkın min zait hakkın ise muahhar müpteda takdiran merhu ve inneke le ta'lemu vav atıf inne hurumşe bk ismi le tekit ta'lemu muzari fiil merfu alameti damme. Bu da innenin haberi muhallem merfu ma mef'ul bisarih nüridü fiil muzari merfu alameti damme fail yüzü müstetir nahnu Kâle lev enne li kâle mazi fiil fail müstetir ve lev şart enne müşebbehelli onun haberi mukaddem haber ve mahallen merfu biküm haberin mamülü kuvveten ennenin ismi masum. Ev avi, ev atıf avi, evet burada muzari fiil faili vücube müstetir ene İlâ ruknin mef'ulü bi gayri sari şedidin onun sıfatı. Kalu mazi fil damme üzere mebni va faili ya ludu yani da lut münada üslubu merfu alem. İnna rusulü rabbike innehu müşebbehena onun ismi mahallen masup rusulü haberi muzaf rabbike muzafile rabbi muzaf ke muzafile la yasilu len nasbedatı nehi ve las yasilu muzari fiil mansup nasb alameti bi hasfin nun va faili ileyke mef'ulü bi gayri sari fe esri de fe atıf esri emir fiil fail vücube müstetir ente bi ehlike mef'ul bi gayri sari bi gıt'im minel leyli dediğimiz zaman bu da mef'ul bi gayri sari minel leyli de mef'ul bi gayri sari harfi cerlerden dolayı. Ve la yeltefit vav atıf la nehi ve cezim yeltefit fiil muzari meczum cezm alameti sükun minküm mef'ul bi gayri sari ahadü fail merfu alameti damme illa istisna imraate müstesna mef'ul bi sarih muzaf muzafile imraateke.
İnnehu, innehu müşebbehe, musibuha, innenin hü ismi mahallen masup, musibu haberi, muzaf ha muzafile. Ma esabehum, ma burada ismi mevsul ve aynı zamanda müpteda, esabe mazi fiil, faili vücube müstetiri hüve, hüm de mef'ulü bis sarih. Evet, bu da ma müptedasının haberi. İnne mev'idehum, innehu müşebbehe, mev'ide innenin ismi muzaf muzafile, es-subhu haber, merfu raf'ul alameti damme. Eleyse subhu bi garib, istifham, leyse mazi fiil, nakıs, es-subhu leysenin ismi merfu raf'ul alameti damme, bi garibin leysenin haberi ve dolayısıyla mahallen masup, çünkü leyse kânenin kardeşlerindendir diyoruz ve burada bugünkü dersimizi bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilellika inşallah.